Okey diyoruz. En son ne oldu? Doktor Octavius Peter'e gözdağı olsun diye evin duvarlarını kırıp kaçıp gitti May hala'nın evinin. Peter kafayı yedi, inanılmaz derecede sinirlendi. Bundan önceki sayı direkt Peter'ın girebildiği her yere girip oradaki bütün kötü adamları dövüp Doktor Octavius'un nerede olduğunu öğrenmeye çalışmasıyla başladı. Böyle aşırı derecede sinirli, direkt darma duman ediyor ortalığı. Nerede, nerede, dövdükçe dövüyor, sonra çıkıyor yeni bir mekan, yine herkesi dövüyor, nerede, nerede falan. En son Doktor Octavius'un Foot Ninjalarımsı adamların birinin evinde ya da bunların işte beraber yaşadığı bir yerde birden ekran açıldı. O ekrandan birisi konuşmaya başladı. Doktor Octavius diyor ki sen şu an benim umurumda bile değilsin. Benim aklıma başka fikirlerim var. Seninle ilgilenmiyorum. Senin peşinde değilim. Hani hadi hadi işine falan. Böyle tam bu tarz bir üslupla konuştu. Biraz da böyle komiğime de gitti falan. Neyse Peter sonra işte ben bulamıyorum. Adam da belli ki benim peşimde değil falan. Bir gideyim de May hala ne olmuş ona bir bakayım, iyi mi falan. Üstünü değiştiriyor, May halaya gidiyor. İşte May hala üzgün. Mary Jane'in halası gelmiş geri. May halanın başına gelenleri duyduktan sonra o ikisi birbirine şey edecek diyoruz. Rahatlatacaklar. Sonra Mary Jane geliyor. Peter Mary Jane'e şeyi gösteriyor. İşte Doktor Octavius'un duvarı kırdığı yeri Mary Jane espri yapıyor. Oha resmen hani odaya klima taktırmak var ama bu böyle çok iyi bir çözüm falan tarzı böyle bir şaka yapıyor. Peter şey yapıyor böyle, bu öyle şaka yapılacak bir konu değil Mary Jane falan. Böyle biraz uyuzumsu bir ses tonuyla konuşuyor ki Peter diyoruz gerçek hayatı olsun, Spider-Man tarafı olsun, paso espri yapan, paso aşağılayan, küçük düşüren bir insan ilk defa birisine şaka yapmamız gerektiğini söylüyor falan. Hem bir işaret de olabilir ama bir yandan da bu Peter'ın ikiyüzlülüğünün işaretlerinden biri işte. Neye işaret olabilirdi? Bence böyle Mary Jane söz konusu olduğu zaman hiç aslında yapmasını beklemeyeceğimiz şeyleri yaparken buluyoruz Peter'ı. Hani böyle mesela Mary Jane hakkında Scattered Brain yaptıydı. Unutmadık kanka, unutmayacağız. O var. Şimdi burada herkes alay eden bir karakter resmen işte birisinin gereksiz bir yerde şaka yaptığını söylüyor. Onu ifade ediyor falan. Öyle enteresan dokunuşlar. Sonra Gwen geldi. Üçü zehir kusuyor birbirlerine. Mary Jane diyor ki of Gwen geldi. Resmen birisi Mary Jane bebeğini çıkarıp Malfeasance yapmaya başladı. Onu delik deşik ediyor. Gwen'in gelmesi benim delik deşik edilmem falan.
Gwen işte üç kişi acaba fazla mı kalabalık olduk falan başka bir yerde diye olabilir ama neyse. Sonuç olarak üçü böyle direkt zehir, iğrenç bir ilişkileri var. Ben böyle ne kadar meraklıydım ve özeniyordum. Örümcek Adam okuyacağız. Peter Parker falan. Aklıma böyle bir Tom Holland'ın o masumluğu, işte Tobey Maguire'ın masumluğu falan geliyordu. Bu Peter tam playboy oğlumun tipi de düzgün, zeki, üstüne üstlük örümcek adam, üstüne üstlük iyi bir insan, üstüne üstlük haklı. Fakir bir yandan ama bir yandan kendine motor alacak parayı falan da buluyor. Hani bu şey yok yani kesinlikle Tobey Maguire olsun, Tom Holland olsun o ikisini de aldım tadı alamıyorum bundan. Bu fazla kusursuz bu. Kat kat daha iyi bende rahatsız ediyor beni. Gwen'le Mary Jane aynı anda ikisi şu an buna tav. Direkt böyle onu hissediyoruz. Herkes de konuşuyor. Peter ne böyle herkes bunun peşinde falan. O bu biraz şey edin kanka diyoruz. Bize daha böyle şey bir Peter mi getirseniz artık şu universe işte neydi o multiverse muhabbetleri başlasa da diyoruz. Neyse. Sonra bu buradan ayrılıyor. J. Jonah Jameson'ın oğlunun şeyine geçiyoruz. Bu işte Nullifier. Doktor Octavius'un çalmaya çalıştığı silahı işte bir yere taşıyacak. Böyle bayağı bir sürü polis arabası cart curt işin içinde diyoruz. Bunu böyle organize ediyorlar. Bunu organize eden 4-5 kişiden bir tanesi Doktor Octavius'un adamı. Bu böyle ne duyuyorsa Doktor Octavius'a söylüyor. Doktor Octavius da bir plan yapıyor. İşte böyle alakasız bir elektrik düzeltme ve arabası whatever. Ona binmiş, onunla gidiyor. İşte sonra onu yolun tam bunların güzergahında bir yerde durduruyor. Kendisi de kanalizasyona giden o şeyler var ya böyle nice kaplumbağaların içine girip kendi evlerine gittikleri şeyler kapaklarını açıp neyse orada saklanıyormuş işte oradan çıkıyor. Nullifier'ı çalıyor. Kendi arabasına binip gidiyor. Nereye gidiyor? Herkes bunu yurt dışına cart curt çıkmasını bekliyor ama bu direkt Nullifier'ın aslında gideceği yere giderekten hiç kimsenin tahmin edemeyeceği bir harekette bulunmuş oluyor. Tony Stark'ın fabrikalarından bir tanesi. Ve orada böyle birkaç kişi de deniyor cihazı direkt böyle silahları etkisiz hale getiriyor. İnsanlara çok bir etkisini görmüyoruz ama direkt silahları etkisiz hale getiriyor. Ki Doktor Octavius zaten şey tribinde benden güçlüsü yok. Ben karşımdaki insanları silahlarını etkisiz hale getirebilirsem, yani polis ya da asker bana kafa tutamayacak bir modda olursa bütün dünyanın en kuvvetli gücü ben olurum. Böyle diyoruz.
Sonra işte Spider-Man geliyor, bunlar dövüşüyorlar. En baş aleti Peter'ın üstünde kullanmayacak kadar Peter'ı hafife alırken Peter'ın ne kadar iyi dövüştüğünü fark edip en son aleti Peter'ın üstünde kullanmaya karar veriyor. Aleti kullanıyor Peter'ın üstünde ve kullanmaya devam ederken ayarını da arttırıyor. Bayağı şiddetli bir şekilde kullanıyor. Sonra ne oluyor? Peter hafızasını kaybediyor. İnanılmaz derecede saçma bir mantık, inanılmaz derecede saçma bir olay. Direkt böyle hevesim kaçtı sayıya olan ama okuyacağız tabii ki de. Neyse orada bitti işte, supposedly çok heyecanlı falan, millet bir ay boyunca Spider-Man şimdi hafızasını kaybetti ne olacak diye bakıyor. Hiçbir sikim olmayacak diyoruz. J. Jonah Jameson rahat rahat haber yapabilecek ama Peter sonra geri düzelecek. Eskisi gibi J. Jonah Jameson hala kötü kötü konuşabilmeye devam edecek ama bir yandan insanlar içten içe Peter'ın iyi bir insan olduğunu biliyor olacak. Bu kadar diyoruz. Bunun dışında işte bu Doktor Octavius Nullifier'ı çaldıktan sonra J. Jonah Jameson Harry'nin evini aradı. Harry ile Peter'ın kaldığı evi. Telefonu Harry açtı gecenin 3'ü. Manyak mısınız siz, ne arıyorsunuz? Peter Parker nerede bilmiyorum. Umurumda da değil falan yapıp telefonu kapattı böyle. Peter'a hala kıl olduğunu gördük. Artı gecenin 3'ünde evde birileri telefonu çalıyor falan. O derecede cidden biraz Peter'ın hayat tarzı o da arkadaşlığı için not cool sayılacak bir seviyede, onu da görmüş oluyoruz. Hani buradan Peter kendi evine çıkma kararı alır mı? Ulan belki de onu yapıyorlar ha. Ben böyle hep diyorum işte Harry Peter'ın kim olduğunu öğrenecek, Harry Peter'ın kim olduğunu öğrenecek falan. Belki de Peter'ın kendi evinde yaşamasını şu an ayarlıyorlar. Bak hiç aklıma gelmediydi. Very possible diyoruz. Bunun dışında diyecek bir şey var mı? Düşünüp geliyorum. Okay, TM yine TM. Marvel Comics Group 12 Cent Industrial 56 January. The Amazing Spider-Man. Kendimi çektim. Approved by the Comics Code Authority. Kendimi geri koyuyorum. Yine bir TM. Daily Bugle Vol 9 Saturday October. October diyorlar. Ha, şu an January'deyiz. 1968, 1968'e de geldik ama bunlar geriden geliyor. Ne diyor? Warm chance showers late time judged 10 cents.
Spidey joins Doc Ock. Superhero turns bad by J. Jonah Jameson. All evidence now indicates that Spider-Man making common cause with the Doc Ock that of law and taxes him are too criminal to do thin standing peace too fast. Police is too man turned to his machines to see if cool for him to leave him with the tasks of the <laughs> precisely this is the community to Man's side. Equally at darkness, rain or cloud, the collection of men and a group of instruments completely requirements previously. Man is the heart for his moment of truth, only the man behind the outlook, the astronaut. <laughs> Kendi oğlundan konuşuyor. It pervade of the tested in the man who engineers and science distinct advantages in such an atmosphere are in wide regarding the following immediately available. Chat. Bu var, geri kalanı tamamıyla alakasız gazetelerden alınmış yazılar. Biraz baktım. Yine bir bakacağım hepsine sizin için. Abdullah Çağlar hiçbir işi yarım bırakmıyor. Sonra devam edeceğiz. Ama önce şuralara bir bakalım. MCG, Marvel Cinematic Universe diyecektim, değil. Marvel Comics Group. Is this a wrap up or Spidey's final disaster? Umarım final disaster'ıymıştır kanka diyoruz. O kadar boktan bir sayı olacak ki çünkü büyük ihtimal en azından geçen sayı aşırı boktan bitti. Ondan diyor. Öyle şu yazılara bakıp geliyor. Peki, enteresan Communist Troops falan diyor. Tabii diyoruz 1968 kanka, ne kuşağıydı o bilmiyorum ama direkt olayların olduğu zamanlar. Tabii ki de Communist Troops Forces diyoruz. Savaş var oğlum ortada. Soğuk savaş var. Okey, Vietnam'dan haberler. Flash'i görmedik. Şu an Vietnam'da mı? Might be. Hiçbir sikim yoktu ama bakmam lazımdı. Bakmış oldum. Onun dışında bana ayrılan sürenin sonuna geldik. Kapatmadan önce diyecek bir şey var mı düşünüp geliyorum. Nope, hadi görüşürüz.